Çelikten gül çoğaltma işlemi için gül ağacından dallar aldım ve çelik yöntemi ile gül çoğaltmaya çalıştım. 10 gün suda beklettim dalları. Daha sonra alttan verev 45 derecelik açıyla kestim. Sonra torf toprağına saksıya ektim. 2 gün sonra da şu hale geldiler ve böceklenmesin diye de tarçın ve kuru nane koydum. Bu da diğeri. Bugün biraz budadım. Şöyle. 2 gün sonra çiçeklerimin hali bu. Burada böceklenmesini önlemek için tarçın ve kuru nane koydum. Dışarıda balkonda bol güneş alan yerde. Şu an zaten güneş almıyor. Akşam üzeri güneş görecek. Evet, bakalım sonuç ne olacak. Bu da diğeri. Buna da yine tarçın ve kuru nane koydum.